Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden alınmıştır. Antienfektif ilaçlar grubunda yer alan CİPRASİD, 500 ve 750 mg'lık 14 tablet içeren ambalajlarda sunulmaktadır. Siprasid'in etken maddesi siprofloksasindir. CİPRASİD normal reçeteli bir ilaçtır. CİPRASİD film tablet nedir, ne için kullanılır? Bu ilaç vücuttaki bakterilerle savaşarak siprofloksasine duyarlı patojen bakterilerin sebep olduğu enfeksiyonları tedavi eden bir antibiyotiktir. CİPRASİD yüz kemiklerinin içindeki hava boşluklarının iltihabı, orta kulak iltihabı, zatürre, akut ve kronik bronşitin akut alevlenmelerinin tedavisinde, göz enfeksiyonları, idrar kesesi, idrar kanalı iltihabı, böbrek iltihabı gibi idrar yolu enfeksiyonlarında, yumurtalık iltihabı, bel soğukluğu, prostat iltihabı dahil genital organların enfeksiyonlarında, karın zarı iltihabı, safra yollarının iltihabı gibi karın içi enfeksiyonlarında, apse, çıban, tırnak kenarının iltihaplanması, kıl kökü iltihabı, selülit gibi deri ve yumuşak doku enfeksiyonları, kemik ve eklem enfeksiyonları, kanda meydana gelen enfeksiyonlar, bağışıklık sistemi zayıflamış olan hastalarda oluşabilecek enfeksiyonların önlenmesi ve tedavisinde, Neisseria meningitidis adlı bakterinin sebep olduğu enfeksiyonların önlenmesinde ve tedavisinde, enfeksiyon riskinin yüksek olduğu durumlarda ve solunum yoluyla geçen şarbonun ortaya çıkışını azaltmak ve ilerlemesini yavaşlatmak için kullanılır. Ayrıca 1 ila 17 yaş arası çocuklarda komplike idrar yolu enfeksiyonları ve böbrek enfeksiyonlarının ikinci ve üçüncü basamak tedavisinde, kistik fibrozisin ve akciğer enfeksiyonlarının tedavisinde ve şarbonda kullanılmaktadır. CİPRASİD film tableti kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. İlacın kullanımı vücutta enfeksiyonlarla savaşan kan hücrelerinin azalmasına sebep olabilir. Bu durum yaralanmalarda daha kolay kanamalara ve etrafınızdaki hasta veya enfeksiyonlu kişilerden daha kolay hastalık kapmanıza sebep olabilir. İlacın kullanımı esnasında kan değerlerinizin çok fazla düşmediğinden emin olabilmek için düzenli aralıklarla kan tahlili yaptırınız.
Tedaviniz sırasında ani bir ağrı, acı, şişlik ve eklemlerinizde hareket zorluğu gibi durumlarla karşılaşırsanız doktorunuza başvurunuz. Tedaviniz süresince süt ve süt ürünlerini tüketmeyiniz. Bu ürünler tedavinin etkinliğini azaltabilir. Eğer tizanidin kullanıyorsanız ya da antibiyotik alerjiniz varsa Ciprasid'i kullanmayınız. Eğer böbrek veya karaciğer yetmezliğiniz varsa ya da diyabet, eklem rahatsızlığı, çizgili kas zayıflığı, daha önce geçirilmiş nöbet, hipokalemi veya uzun QT sendromu rahatsızlığınız varsa bu ilacı kullanmadan önce durumunuz hakkında doktorunuza bilgi veriniz. İlacın kullanımı ishale sebep olabilir. Eğer sulu ve kanlı ishaliniz varsa acilen doktorunuza başvurunuz. Hazımsızlık tedavisinde kullanılan antasitler ve multivitaminler, kalsiyum takviyeleri, demir içeren yiyecek ve ilaçlarla birlikte bu ilacı kullanmayınız. İlacınızı bu ürünlerle birlikte almanız ilacın emilimini azaltabilir. Ciprasid'i bu ilaçları almadan 2 saat önce veya bu ilaçları aldıktan en az 4 saat sonra alınız. Ciprasid hamilelik ve emzirme dönemlerinde kullanılmamalıdır. Eğer tedaviniz sırasında hamile kalırsanız veya hamilelik şüphesi varsa acilen doktorunuzu haberdar ediniz. Hamilelik döneminde kullanımı doğmamış bebek için zararlı olabilir. Emzirme döneminde anne sütüne geçer ve emzirilen bebeğe zarar verir. CİPRASİD film tablet nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız gerekmektedir. Tedavi süresince mutlaka doktorunuzun direktiflerine uyunuz. Yanlış kullanım ve talimat dışı uygulamalar hastalığın seyrini olumsuz etkiler ve sağlığınıza zarar verebilir. İlacın her dozunu bir bardak dolusu su ile birlikte alınız. İlacı tercihen aç karnına veya tok karnına alabilirsiniz. Ciprasid film tableti ne kadar süre ile ve ne sıklıkla kullanacağınızı doktorunuz söyleyecektir. Bu süre enfeksiyonunuzun tipine ve ne kadar şiddetli olduğuna bağlıdır. Tedavi genellikle 5 ile 21 gün sürer. Ama bazen şiddetli enfeksiyonlarda daha uzun sürebilir. Bu ilacı her zaman tam olarak doktorunuzun söylediği şekilde alınız. Tabletleri her gün aynı saatlerde almaya özen gösteriniz. Tabletleri bütün olarak yutunuz ve çiğnemeyiniz. CİPRASİD film tabletin kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkiler ise şunlardır. Mide bulantısı ve ishal yaygın görülen yan etkilerdir. Karın ağrısı, nefes almada güçlük, kurdeşen, yüzde, dudaklarda, dilde ve boğazda şişlik gibi bir durumda acilen doktorunuza başvurunuz. Bu video İlacı Tanı kanalı tarafından yayınlanmaktadır. Video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve sorularınızı yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.